Yapılan bir anket var. O ankette sizlerle paylaşayım. E, H B S yapmış bu sefer. Ve oy kaybı A K P'de hala devam ediyor. Bu başka bir anket şirketi. on dört Mayıs seçimlerinde yüzde otuz beş nokta altı civarlarında olan A K P'nin oyu bugün yüzde yirmi dokuzda, yüzde yirmi sekiz nokta sekizde pardon, yirmi sekiz nokta sekizde yedi puanlık bir düşüşten bahsediyoruz. Çok büyük bir düşüşten. Şimdi çiftçileri de onu karşısına alacağını düşünün. Sadece çiftçi değil ki, çiftçinin çocuğu, oğlu, kızı, yakını, o da bunun içerisine girecek. Babasının düştüğü, anasının düştüğü durumu gördükten sonra diyecek ki ben de sana tokat atıyorum. Hem de tokatın kralını atacağım sandıkta diye. Ee, peki kim yükseliyor dersiniz? H B S'nin e, yaptığı bu ankette iki bin dört yüz kişiyle on dört on altı Ağustos tarihleri arasında yüz yüze bir anket yapmış. C H P'nin oyu yüzde yirmi beş nokta otuz üçmüş. Kılıçdaroğlu'yla seçime girdiği altılı masa diye bizi kandırdıkları o günlerde yirmi beş nokta otuz üç almış. Şu anda oyu otuz bir nokta üç, altı puanlık bir yükseliş var. Üçüncü sırada M H P var. yüzde on virgül iki ile politika bile ulaş, e, üretmeyen, millete küfreden e, bir parti. DEM var üç, dördüncü sırada sekiz nokta altı, Y R P beş nokta dört, İYİ Parti yüzde beş, Zafer Partisi iki, T İP yüzde bir virgül iki. Yani o altılı masanın saadeti, e, devası, e, Gelecek Partisi, Demokrat Partisi yani yok ortalıkta. Onu hatırlatabilirim sizlere. Deniz bitiyor artık, bize umut olarak o kaldı demiş. Hala yüzde yirmi sekiz oy alması bile mucize, şu an yüzde onun altında kalması gerekiyor demiş Zafer Karagöz. Her yer elek gibi oldu diyenler var. Muhalefet nerede bu durumları açık şekilde açık açık yapılırken nasıl bir muhalefet bu, nerede nerede diye muhalefetin yaptığı muhalefetten de rahatsız olanlar veya hak edildiği gibi yapılmadığını düşünenler de var. Şimdi e, yarın ben e, aynı düşüncede değilim. Yani ben ellerinden geldiklerini yaptıkları, en azından yapılması gerekeni yapıldığını, mutlaka eksikleri var tabii ki. Yani işte ne bileyim erken seçimi artık gündemden düşürmemesi, her an her cümlede erken seçimi diye dile getirmesi vesaire gibi mitingler, halkı yönlendirmesi. Bu arada sadece e, muhalefet, ana muhalefetin görevi değil, bütün muhalefet partilerinin görevi. Veya sendikaların görevi de bu. Sivil toplum kuruluşu olarak bak millet inim inim inliyor. Ne zaman miting yapmayı düşünüyorsunuz veya ne zaman bir emek eylemi yapmayı düşünüyorsunuz? Ee, DİSK, Türk İş, Hak İş, ne zaman veya memur sendikaları. Var mı öyle bir niyetiniz, var mı öyle bir cesaretiniz diye sorayım. Yani yapacağız edeceğiz diyorlar ama e, onun dışında çok fazla bir e, eylem görmüyorsunuz veya aksiyon görmüyorsunuz kendilerinde. E, e, tabii ki muhalefetin de yapacağı çok şey, daha fazla şey olabilir, daha fazla sıkıştırması gerekir, daha sert muhalefet yapması gerekir. Ha, o da e, Belki zaman içerisinde olacak. Belki de yapamamanın bir kaygısı da var. Neden yapmıyorlar diye o soruyu sormak gerekir. Ahmet, sorumuzu bir hatırlatalım. C H P, Y R F ittifak kurarlar, seçimi yüzde yetmiş alırlar. Aman aman öyle ittifak ittifak aman gözünü seveyim. Sağla sola hiçbir zaman olmuyor. Ya mümkün değil artık. Bakayım bu ne? <laughs> Bu ne? Ocağa incir ağacı. Hani derler ya ocağımıza incir ağacı dikin A K P gerçekten ocağımıza Sayın Cumhurbaşkanımız ocağımıza incir ağacını diktiniz. Ve o incir ağacı büyümeye devam ediyor, kök salmaya devam ediyor ve nasıl kurtulacağız diye hep birbirimize soruyoruz. Cevabını bulamıyoruz. Ee, yeni yönetmelikle ekilmeyen tarım arazilerini sizce kim kiralar diye bir soru sorduk. Bu sorunun cevabını e, hepimiz e, verirsek sevinirim. Yayında beğenirsek sevinirim. Okanoviç beğenmiş bu fotoğrafı. Ben de beğendim bu fotoğrafı. Güzel. Evet, geldik.